Herkese selamlar. Bugün yeni videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere Thrustmaster'ın Eswap Pro Controller PlayStation dört oyun kullanıcıları için Sony'den lisans alarak üretim yaptığı profesyonel denetleyiciyi tanıtıyor olacağım. Bu zamana kadar kanalımızda birçok denetleyici ile ilgili PlayStation dört için üretilen denetleyici, çeşitli firmaların ürettiği denetleyicilerle alakalı videolar çektim ve e, hepsini de kullandım. Ama bu kol bir başka. Gerçekten bunu çok beğendim. E, öncelikle kutusu önceden açıktı tabii ama formalite icabı kutudan çıkışını e, gerçekleştireceğiz ürünümüzün. Kutu yine oldukça sağlam. Genelde böyle profesyonel kollarda her firma kutuyu oldukça sağlam yapıyor. Bu Thrustmaster'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi full modifiye edilebilir. Burada yön tuşları, analoglar, R, L arka tuşlar, ondan sonra yan el kavise gelen bölümleri full değiştirilebiliyor. Bu yönden çok güzel ve analoglarının iki milyona kadar hareket özelliği ve tuşlarının da beş milyona kadar her birinin klik özelliği var. Yani çok dayanıklı ve uzun ömürlü ve oldukça da kaliteli olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu şekilde kutusunu açtığımız zaman da ürünümüz karşımıza geliyor. Burada karşımızda Thrustmaster Eswap Pro Controller var. Ürünü yakından incelemek gerekirse e, analogları yukarıda, isterseniz aşağıya da alabiliyorsunuz. Bu büyük bir özellik, büyük bir artı. Onun dışında micro U S B e, kablo girişi var. Şu şekilde analogumuzu çök, söktüğümüzde takabiliyoruz ve yön tuşunu buraya alıp analoğu buraya alıyoruz. Şurada güçlü bir mıknatıs var. Bu mıknatıs da bu şekilde tutabiliyor. Ele tam olarak oturuyor. Diğer denetleyiciler gibi değil. Bu büyük bir avantaj benim için. Onun dışında arkada M tuşları bu şekilde yer alıyor. Biraz basit görünebilir ama şu şekilde tuttuğunuz zaman elleriniz tam şuralara geliyor arkadaşlar. Yani tam anlamıyla aslında basabiliyorsunuz. Tabii şuralarda olsa daha farklı olabilir. E, bu uç kısımları P S beşin kolu gibi uzun. Bu şekilde tuttuğunuzda şurada e, bir farklılık yaşatıyor. Mesela DualShock dördü örnek verelim. DualShock dördü tuttuğumuzda burada mesela şu şekilde kapanıyor. Bakın el. Bunda ise bu şekilde havada kalıyor ve P S beşin de denetleyicisi bu şekilde olacak zaten. Onun dışında tuşlarının hassasiyetleri çok iyi. İletim süresi oldukça kuvvetli ve çok anlık tepkiler veriyor denetleyicimiz. E, oldukça e, kullanışlı, sökülebilir ve dağıtılabilir özelliği var. Mesela yanlar bu şekilde çıkabiliyor.
Bu şekilde sökebiliyorsunuz. Burayı çıkartabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz bölümü çıkartabiliyorsunuz. Bunu çıkartmak biraz zor olabilir. Mıknatısı var. Evet. Çıkarttım bunu da. Bu şekilde yön tuşları çıkıyor. Daha sonra içerisinden micro U S B kablosu geliyor. Kaliteli bir e, kablo. C-Type değil. C-Type olabilir ama micro U S B yapmışlar. Yalnız oldukça kaliteli ve uzunluğu da gayet ideal, yeterli oluyor. Daha sonra içerisinden şöyle bir torba çıkıyor. Taşıma çantası da diyebiliriz buna. Denetleyicimizi taşımamız için ve bunun içerisinden de parçalar çıkıyor. En çok beğendiğim özelliklerden bir tanesi yedek parçalarıyla geliyor. Bol bol yedek parçası var. Bu zamana kadar üç milyarlık denetleyici de açmışımdır. bir buçuk milyarlık denetleyici de oynamıştım. Yani dünyanın parası ee, bu kontroller. Ve ben hiçbirinde şöyle bir yedek parça görmedim. Ya da bu şekilde kostümize edebileceğimiz, düzenleyebileceğimiz aksesuarları içerisinde bulundurup da satan bir firma görmedim. Bu konuda Thrustmaster'ı gerçekten çok tebrik ediyorum. Helal olsun. Şu görmüş olduğunuz parçalar arkadaşlar yanında. Bakın şu bir kere analogun yedeği. Öyle de diyebiliriz. Ya da çift analog da kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz parçaları tamamen yedek ekipmanlar olarak da değerlendirebiliriz. Mesela burada plastik bir yüzey var. Bu şekilde takıyoruz mesela buraya. İstersek bunu çıkartıp bunu da takabiliyoruz. Bunların çok farklı modelleri var. Bu şekilde mesela değiştirebiliyor olmak gerçekten güzel bir ayrıcalık. Onun dışında analoglar değişiyor. Analogların başlıkları var. Daha iyi, e, hızlı eğim alabilmek için mesela daha kısa, biraz daha kısa ya da daha uzun diyebileceğimiz başlıklar var. Bunları çevirerek çıkartıyoruz. Bu şekilde çevirdiğinizde zaten çıkıyor. Vidalama sistemi var. Oldukça sağlam. Mesela biraz daha uzun, bu biraz daha kısa. Hangisini tercih ediyorsak onları bağlayabiliyoruz buraya. Yine çevirerek bu şekilde yerine takabiliyoruz. Mesela analoglar çok sık bozulabilir. P S dört konsollarda da böyle. E, Razer'da da böyle, Astro'da da böyle. Ama yedeğiniz var. İçiniz rahat olsun. Mesela şu şekilde yapabiliriz. Analogumuzu koyduk. Veya çift analog oynuyoruz mesela. Çift analog yaptık. üç analog. Ya bunu çok beğendim. İstediğiniz gibi düzenlemesini yapabiliyorsunuz. Bu yönden de diğer, e, bence denetleyicileri çok çok geride bırakmış. Ve ergonomik açıdan ele tam oturuyor. Mesela ben hiç kimseye açık konuşmak gerekirse Razer Raiju Ultimate'i tavsiye etmem. Ve çevremde kim varsa da aldığında bunu zaten kullanamıyor. Çünkü kol çok ağır, ele çok kaba geliyor ve parmaklarınızı yoruyor. E, profesyonel bir kontrol, profesyonel bir denetleyicinin bence böyle olmaması gerekiyor. Mesela Xbox oynayanlarınız illaki vardır. Onun denetleyicisi daha böyle küçük, daha tombiktir. İşte Thrustmaster'da, Thrustmaster'da bunun gibi bir şey. Mesela, mesela P S dördü alıyorum. Bunu aldığımda yine aynı şekilde daha ele oturur. Daha bakın hacimsel. Aşağı yukarı aynı.
Hizalamalarda. Bu sadece yukarı doğru şuradan biraz tombik. O da zaten size bir etki vermiyor. O yüzden ele çok geliyor. En büyük olayı da şu analogların zaten değiştirilebiliyor olması gerçekten çok büyük bir özellik benim için. Ve aynı zamanda bolca yedek parçanız var. İstediğiniz parça istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da büyük bir avantaj. Diğer yandan tetik stopu yapabiliyorsunuz. E, bu kolun en büyük olayı yazılımı. Bilgisayar üzerinde yazılımı var. Bunu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Bu denetleyiciyi kullananlar bu yazılımla inanılmaz işler yapabilirler. Ve burada mesela E, R iki ve L iki tuşları var. Bunlar çok hızlı, anlık tepkiler verebiliyor ve ben mekanik özelliklerini çok sevdim. İsterseniz buradan tornavida ile bunu açıp şu görmüş olduğunuz uzun e, R ikileri takabiliyorsunuz. Taktığınız zaman o zaman daha uzun oluyor. Aşağıya doğru şu şekilde daha uzun bir gö-, e, kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bazı oyunlarda bu avantaja neden oluyor. Ve, e, Thrustmaster, Thrustmaster ile ilgili en büyük özelliklerden bir tanesi de anakarttaki entegre yolları gerçekten diğer denetleyicilerin kullandıklarına göre çok daha büyük. Biliyorsunuz ki iletim gücü ne kadar kuvvetliyse o kadar anlık tepkiler vermemizi sağlıyor. Bakın burada anakartın üzerinde yollar var. Bu yollar diğer denetleyicilerde mesela bakın şurada bir yol var. Bunun yarısı kadar inceliğe sahiptir. Ama bu denetleyicimizde böyle değil. Yani anakart üzerindeki, e, yollar oldukça kalın. Bu iletkenliği çok hızlı vermesine neden oluyor. Mesela ele aldığınız zaman dış kasası, şu plastik yüzeyi, burası biraz tel maşa gibi hissettiriyor ama anakart noktasında diğer firmalarla karşılaştırdığın zaman gerçekten çok fazla ön plana çıkıyor ve kalitesini konuşturuyor, konuşturuyor. Aynı zamanda çok ciddi bir yazılım arayüzü var. Yazılımla hakikaten çok ciddi işler başarmışlar. Yazılımda yapabildiğiniz ayarların haddi hesabı yok. Analoglara dead zone noktaları verebiliyorsunuz. R ikilerin trigger, e, tetik stop ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela analog oynuyorsunuz, şu şekilde gidiyorsunuz. Ani bir an oldu, korktunuz mesela. Refleks şöyle dibe vurdurdunuz. Dead zone veriyorsunuz. Bu hareketleri hiçbir şekilde algılamıyor. Şu çevresel de hareket algılama yapıyor. Gerçekten çok güzel özellikleri var. Ee, yani tavsiye ederim, varsa bir imkanınız, bir yerden ödünç alıp kullanabiliyorsanız bir şans vermenizi tavsiye ederim bu denetleyiciye. Ya bir Razer Raiju Ultimate almaktansa Thrustmaster Eswap Pro Controller'a ben şans vermenizi tavsiye ediyorum. Yazılımı da oldukça güzel. E, yazılım ile ilgili de umarım müsait bir zamanda bir video çekerim. Çünkü yazılım ayarları çok önemli. Bu arada şunu göstermeyi unuttum. Bu kısımda yine jack girişimiz var. Bu görmüş olduğunuz sol tarafa bastığınızda mikrofonunuzu sessiz yapar. Mesela oynuyorsunuz, işte sesinizi kesmeniz gerekti. Telefon geldi. Şuraya bastığınızda otomatikman mic'i kesiyor. Bastığınızda aktif ediyor. Ve iki modu var. Buraya bastığınızda şurada, e, mavi ışık yanıyor. Birinci mod. Tekrar bastığınızda şuraya ikinci mod geliyor. Bilgisayar üzerindeki programda da iki farklı oyun için ayar yapabiliyorsunuz. Ben Rainbow Six Siege ve Call of Duty Modern Warfare için ayarlar yaptım.
Buraya bastığımda R altıda oynuyorum. Buna basıp kaydırdığımda da e, Call of Duty'de, Warzone'da ya da multi modlarını açarak oynuyorum. Yine touchpad'i burada. Arka kısımlarda tuşları yok. E, burada standart atama tuşları şu alt kısımlarda var. Onun dışında analoglar ve yön tuşları değiştirebiliyor. Burada e, kulaklık bölümü var, ses kısmı var, e, mod değiştirme bölümü var. Yan paneller sökülüyor. Kablolu bağlantı, kablolu oynanması gerekiyor. Onun dışında e, firmanın, yani başka firmaların yapamadığı, kutularının üzerine yazamadığı en büyük özelliklerden biri iki milyon analog hareketiyle beş milyon kliğe kadar her bir tuşa garanti ediyor. Ve gerçekten de mekanik anlamda bastığınız zaman bu hissiyatı veriyor. Ve dediğim gibi anakart teknolojisi, yani anakart yapısı oldukça kaliteli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yollar çok kalın. Bu da iletkenliğini bayağı bir hızlandırmış durumda. Bu yüzden çok hızlı iletim gücüne sahip. Arayüzünde çok güzel işler yapabiliyorsunuz. Programın arayüzü oldukça açık, yani geliştirilmeye açık. O yüzden arayüzüyle ilgili başka bir zaman müsait bir vakitte video hazırlıyor olacağım sizlere. Sorularınız varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. İçinden çıkan aksesuarları da buraya dizdim sizler için. Bu şekilde ve kablosu var. Bu şekilde tam takım, çok güzel kaliteli bir set. Bence bir şans verilmeyi hak ediyor. Peki diyeceksiniz ki biz bu markayı hiç duymadık. E, bu marka şimdi neden bu kadar ön planda değil? Niye hiçbir yerde reklam yapılmadı? E, bu ürünü çıkardıkları zaman aynı dönemde biliyorsunuz ki Thrustmaster, e, ne derler ona? Oyun direksiyon setleri, yani simülasyon sistemleri için de cihazlar üretiyor. E, bu ürün çıktığı dönemde farklı bir sistem içinde bir simülasyon seti çıkmış. Onun lansmanlarına daha çok ağırlık verip e, bu görmüş olduğunuz denetleyici biraz ikinci plana atmış. O yüzden biraz belki duymayanlarınız vardır. Ama gerçekten şans verilmeyi hak ediyor ve oldukça kaliteli bir setup'ı var. Görmüş olduğunuz gibi birçok parçayla ve kullanabilir özellikle geliyor ve arayüzünde gerçekten yazılım bölümünde çok başarılı işler yapmışlar. Umarım e, kullananlar vardır. Chat'e yorum olarak e, videonun altına bırakabilirsiniz eğer kullanıyorsanız, soracağınız sorular varsa. Ve cihazımızın, denetleyicimizin driver programında videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Vakit ayırıp bu videoda izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir PlayStation aksesuar ve ürün inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.